Değerli misafirlerimiz, ben öncelikle bu iki güzel evladımız ve aileleri adına onları bu mutlu günlerinde yalnız bırakmadığınız için onların sevgi ve saygılarını sunuyorum. Hepinize de onlar adına hoş geldiniz diyorum. Tabii bugün burada Bodrum Belediye Başkanı olarak bu güzel nikahı kıyabiliyorsam, özellikle Zeki evladımın ailesinin büyük katkıları var. Tabii Selda'yı da yeni tanıyoruz. Teşekkür ediyoruz Selda, böyle güzel insanlarla Bodrum'da olduğun için. Biz de sana teşekkür ediyoruz böyle güzel insanların gelini olduğun için. Onun için gerçekten seni fazla tanımıyorum, aileni fazla tanımıyorum ama özellikle Aydınlıoğlu ailesinin bende büyük bir yeri ve değeri vardır. Önce tabii biz her şeyden önce Mehmet kardeşimle okul arkadaşlığının dışında babalarımız çok güzel dost. Biz esasında babalar dostuyuz. Onun için bugün burada olmaktan son derece mutluyum, keyifliyim. Ve tabii ki bu ailenin Bodrum'un bugünlere gelmesinde büyük emeği ve katkısı vardır. Özellikle beraber ticari hayata atıldık. Okul yıllarını beraber bitirdik. Ticarete atıldığımız günden beri yaptığımız her yatırımda yakalanmadığımız kriz kalmadı. Ama buna rağmen Bodrum sevdamızdan ve mücadele etme ruhumuzdan asla vazgeçmedik. Bodrum'un her yerini en iyi şekilde tanıtarak, reklam yaparak, sivil toplum kuruluşlarında görev alarak Bodrum'umuzu bugün Türkiye'nin en güzel markası ve dünyaya açılan en medeni kapısı olmakta özellikle Zeki evladımın ailesinin büyük katkısı vardır. Onun için ben bu aileye bir defa daha teşekkür ediyorum. Bu mutlu günlerini paylaştığım için de, paylaştırdıkları için de kendilerine bir defa daha teşekkür ediyorum.
Kanka gelsene biraz geri. Çok az.
Selda ve Zeki evlatlarımız Bodrum Belediye Başkanlığı'na evlenmek için müracaat etmişler. Belediyemizin yapmış olduğu incelemede evlenmelerine hiçbir sakınca olmadığı gözüktü. Şimdi bunu değerli şahitlerimiz ve misafirlerimiz huzurunda tekrar edeceğiz. Selda, hiçbir baskı altında kalmadan hür iradenle Zeki ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Zeki, hiçbir baskı altında kalmadan hür iradenle Selda ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Değerli şahitler, bu güzel evetlere şahitlik ediyor musunuz? Evet, ediyorsunuz. Peki.
Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an, yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an, yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel açık güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Ya no estás más a mi lado, corazón, y en el alma solo tengo soledad. Ese cielo puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir, adorarte para mí religión. En tus besos encontraba el calor que me brindaba.
Olmazsa olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsa olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Ah başıma gelen benim, aşk oyun bir oyuncak, söyle emrine amadeyim. Kimmiş beni susturacak? Duysun bir dağlar taşlar, çok seviyorum demiş miydim?